TikTok'un o pırıl pırıl dünyasının, o canlı yayınlarının arkasında bambaşka bir pazar dönüyor. Popülerliğin adeta satın alınabildiği bir pazar. Bugün işte tam olarak bu konuya, canlı yayınları bir anda binlerce kişiye ulaştıran o izleyici makinelerinin içine dalıyoruz. Eminim siz de denk gelmişsinizdir. Bir yayın açılıyor ve saniyeler içinde izleyici sayısı sanki bir roket gibi fırlıyor. Peki bu bir sihir mi yoksa bizim bilmediğimiz bir sistem mi var arkasında? Şimdi tam da bu hizmeti sunduğunu iddia eden bir sitenin kendi anlattıklarını bir rehber olarak kullanacağız. Bu dijital illüzyonun nasıl yaratıldığını gelin adım adım birlikte ortaya çıkaralım. Peki, hadi konuya dalalım. Her şey, içerik üreticilerinin TikTok gibi platformlarda karşılaştığı çok temel, çok can sıkıcı bir zorlukla başlıyor aslında. İşte bu hizmetlerin dayandığı mantık da tam olarak bu. Eğer canlı yayınınızın en başında az izleyiciniz varsa TikTok algoritması sizi pek de umursamıyor. Bu acımasız bir kısır döngü. Yani popüler değilseniz popüler olmanız da çok zor. Ve işte tam bu noktada o dijital popülerlik pazarının sunduğu o tartışmalı çözüm devreye giriyor. İzleyici satın almak. Yani buradaki amaçları sadece rakamları şişirmek değil. Asıl hedef, TikTok'un beyni olan o algoritmaya bir sinyal göndermek. Hey, bak burada popüler, ilgi çekici bir şeyler oluyor, bunu daha fazla insana göster sinyali. Bu slayttaki domino taşı görseli vaat ettikleri şeyi harika özetliyor. Satın alınan o sahte izleyiciler aslında ilk domino taşını deviren küçücük bir itme gibi. Asıl amaçları bu küçük itmenin gerçek izleyicilerden oluşan dev bir zincirleme reaksiyon başlatması. Elbette böyle bir şeyi duyunca hepimizin aklına aynı soru geliyor. Peki bu güvenli mi? Hesabım kapanır mı? Şimdi bu hizmetin bu en büyük korkuyu nasıl yatıştırmaya çalıştığına bir bakalım. Ve bu, bakın, sadece bu hizmet için değil, tüm internet için altın bir kural: şifreniz dijital evinizin anahtarıdır. Onu kimseyle paylaşmazsınız. Bu hizmetin de en büyük güvenlik vaadi, sistemlerinin bu anahtara asla ihtiyaç duymadığını söylemesi. Bu karşılaştırma, onların pazarlama stratejisini çok net ortaya koyuyor. Kendilerini o riskli hizmetlerden, yani hesabınıza bir anda yüzlerce sahte bot yığanlardan ayırmaya çalışıyorlar. İddiaları şu: biz izleyicileri yavaş ve doğal bir akışta gönderiyoruz ki TikTok algoritması durumdan şüphelenmesin. Peki, tamam. Tüm bu güvenlik vaatleri güzel ama asıl soru hala havada asılı duruyor. Yani ekranda gördüğümüz o izleyiciler gerçekten nefes alıp veren insanlar mı? İşte burada bir kelime oyunu başlıyor. Dikkat edin, gerçek kullanıcılar demiyorlar. Gerçek görünümlü veya aktif kullanıcı profilleri gibi ifadeler kullanıyorlar. Bu incecik ayrım aslında her şeyi anlatıyor. Bu hesaplar büyük ihtimalle gerçek insanlar tarafından yönetilmiyor, sadece gerçekmiş gibi görünmeleri için tasarlanmış oldukça sofistike botlar.
Peki, diyelim ki bir içerik üreticisi bu yolu denemeye karar verdi. Süreç tam olarak nasıl işliyor? Gelin bu hileyi satın almanın adımlarına bir bakalım. Süreç şaşırtıcı derecede basit tasarlanmış, neredeyse internetten yemek siparişi vermek gibi. Tek yapmanız gereken yayın sürenize uygun bir paket seçmek ve canlı yayınınızın linkini yapıştırmak. Şifre yok, karmaşık ayarlar yok, hiçbir şey yok. Ve işte geldik sistemin en akıllıca olduğunu iddia ettikleri kısma. Eğer 500 izleyici satın aldıysanız, o 500 hesap bir anda yayına hücum etmiyor. Hayır. Bunun yerine organik, doğal bir artış izlenimi vermek için yavaş yavaş, damla damla yayına dahil oluyorlar. Peki, tüm bu zahmetin, bu dijital gölge oyununun asıl amacı ne? Sadece izleyici sayacını yüksek göstermek mi? Hayır. Asıl hedef çok daha büyük. TikTok'un kalbi olan o gizemli algoritmayı kandırmak. İşte bu, hizmetin bütün varlık sebebini açıklıyor. Kendi sitelerinden alınmış bu cümle her şeyi özetliyor aslında. En önemli belirleyici, yayının açıldığı ilk 30 dakikada elde edilen izlenme sayısıdır. İşte bu yüzden tüm stratejilerini o ilk yarım saat üzerine kurmuşlar. Kullanıcıları yayını başlatır başlatmaz hizmeti satın almaya yönlendiriyorlar. Çünkü onlara göre algoritmaya bu yayın izlenmeye değer sinyalini göndermek için sadece ama sadece 30 dakikalık altın bir pencereniz var. Ve bu slayttaki görsel, vaat edilen o nihai sonucu mükemmel bir şekilde özetliyor. Hani bir kartopu olur ya, küçük bir sahte izleyici kitlesiyle başlatılan ve yokuş aşağı yuvarlanan bir kartopu. Bu kartopunun algoritmayı tetikleyerek büyümesi ve sonunda sizi gerçek, organik bir izleyicisinin kollarına atması bekleniyor. En azından kağıt üzerindeki plan bu. Sonuç olarak bu tür hizmetler bize dijital dünyamız hakkında çok önemli bir gerçeği gösteriyor. Popülerlik ve dikkat artık satın alınabilir birer meta haline geldi. Peki bu durum yaratıcılığın ve gerçek etkileşimin kurallarını nasıl değiştiriyor? Bu sistemdeki geçici bir açıktan mı ibaret, yoksa içeriğin geleceği gerçekten bu yönde mi şekilleniyor? Bu sorunun cevabı belki de bir sonraki kaydırdığımız ekranda gizlidir.